Tunus'ta 50 dolar 150 Tunus dinarı yapıyor. Yani 1500 TL. Genelde 10 dinar ve 20 dinarlıklar var tedavülde. Şu da 10 dinar. Hepsini 10 dinar olarak verdiler. Şu anda Tunus'ta tren istasyonuna geldim. Çarşı merkezine gideceğim. Markete uğradım geçerken. Şöyle tropikal meyveli bir içecek aldım. Türkiye'de 11 TL yapar. 1 dinar 10 kuruş civarında. Bence çok lezzetli. Yani Türkiye'de böyle bir içecek olsa eminim 50-60 liradan aşağı olmazdı. سلام، بدي ticket واحد على المدينة. قديش؟ هاي شكرا. Tren biletini de aldım. 650 frank tutuyor. Yani bir dinardan daha az. Burada çok sıfırlı olduğu için para birimi 650 normalde bizim 65 kuruşumuz gibi yapıyor. Bu da 6,5 TL yapıyor Türk parasıyla. Trenin gelmesini bekliyoruz şu an. Kuzey Afrika'da bir ülke Tunus. Şu an Tunus'un başkenti Tunus'tayım. Nüfusu 12 milyon civarı. Turistleri çok seviyorlar burada. Yani turistlere karşı büyük bir saygı var. Tunus benim için çok özel bir ülke. Kuzey Afrika'nın incisi diyebilirim Tunus için. Çarşısı çok güzel bir çarşı. Normalde çarşının bu tarafları cıvıl cıvıl olur. Ama şansıma bugün biraz hava yağışlı olduğu için etraf biraz boş. Normalde şuralar hep seyyar satıcılarla dolar taşar. Ama bugün dediğim gibi hava biraz yağmurlu olduğu için insan yoğunluğu. Şurada çileğin kilosu 4 dinar. Yani 40 TL. Ama müthiş tatları var çileğin. Meyveleri çok lezzetli. قديش؟
2 dinar.
4 dinar.
Deux, deux.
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 زوز يعني. معناتها زوز.
زوز. شوف عندك صرف.
اي عندي صرف.
صحيح.
تفضل اخوي.
هذا دينار.
عايشك.
هذا دينار. صحيح صحيح.
عايشك اخوي. Abi gerçekten öyle bir şey yok. Türkiye'de mevsiminde yesem asla bu tadı bulamam. Kışın ortasındayız. Şunun rengine bakar mısınız? Tadı müthiş. Abi öyle bir lezzet yok. Ya kışın ortasında böyle meyveler bulmak gerçekten çok başka bir şey.
Pişe ekmeği gibi bir şey bu frakesi. حط لي صوص. اي هذا شنو؟ حط لي بطاطا، patates püresi. هذا عظمة شوية مش برشا، شوية تون. اي عايشك اخوي. لا لا مش زيتون.
أنا
اي تفضل اخوي. اي شكرا. Şöyle bir ekmek dediğimiz şey pişe ekmeği. Yumuşacık, pamuk gibi harika bir lezzeti var. İçinde acı bir sos var. Burada acı sos çok seviyorlar. Herisa adını verdikleri bir acı sosları var. Böyle bir acı yok. Adme dedikleri şey yumurta zaten, içinde yumurta da var. Ton ve zeytin koyuyorlar. Bir dinara böyle karnınızı doyabilirsiniz. Yani pahalı bir ülke değil Tunus. Şöyle bir kahve dükkanına girdim, kahve alacağım. 1 dinar 30 kuruş. Ay şükran akoy. 1 dinar 30 kuruş. Şu da onların 5 dinarı. Buradaki kahvelerin tadı çok güzel. Yani ben buradaki kahveleri çok seviyorum ve çok ucuz. 1 dinar 30 kuruş, yani 13 TL yapıyor Türk parasıyla. Kapusen dediğim kahve biraz sütlü oluyor. عايشك اخوي شكرا. Burada her köşe başında bu kahve dükkanlarından bulabilirsiniz. Çünkü çok yaygın, halk çok seviyor, çok tüketiyor. O yüzden her köşe başında bu kahvecilerden muhakkak var. Şu anda çok özel bir çarşıya gidiyorum. Tarihi bir çarşı. Bugün çarşı pazar dolaşacağız. İlerideki bölümlerde turistik yerleri gezeceğiz. Burası turistik bir ülke. Çok fazla turist çekiyor Avrupa'dan ve her yerden. Türkler için de çok ideal bir ülke yani tatil yapmak için. İlerleyen bölümlerde turistik bölgeleri bir bir gezeceğiz. Hepsini size bahsettiğim ananas. Selamun aleyküm. قديش هذا اخوي؟ 3 dinar. Ananas suyu. Tadına bakmak istiyorum ananas suyunun çünkü ilk defa bu şekilde içeceğim. تفضل اخوي.
Ay şükran, ayşek. Abi yok böyle bir lezzet ya. Bu ülkede bir şey göstermek istiyorum sizlere. Hatalı park yaptığınız zaman gizlice tekerlerinizi kilitliyorlar. Yüklü miktarda cezayı ödemeden asla o kilidi açamıyorsunuz. Devlete çalışan gizli kişiler var bunları yapan. Eğer ola ki Tunus'a gelirseniz ve araba kiralarsanız yanlış yerde arabanızı park etmeyin. Benim şurada fotoğrafım vardı. Burası çarşı meydanı. Burayı çok seviyorum. Şuradan çarşının meydanına doğru çıkacağım. Burada bir tatlı çeşidi var. Yine pişi ekmeği fakat tatlı olan. Bambolini'yi satan yere geldim. Selam aleyküm. اعطيني واحد بامبولين ده نوتيلا. Şöyle bir şey. Şu şekilde Nutellalı. Pişi ekmeği yine yağda kızarıyor şurada. Hindistan sokak lezzetlerine benzemiyor. Çok temiz bir yağ olduğu belli. Bu şekilde şekere batırıyor. Üstüne de Nutella'yı serpiyor. هاي شكل. هدوم البمبوليني تركيا فما بس مش هيك حلويات. عادي.
عادي.
أيوة. بس
عندنا العادي، عندنا العادي وعندنا الحلويات.
ايه عارف، وكمان الخبز الفريكاسي كيف كيف ها؟
بس يعني لا فما différence.
Pişi ekmeği şekere batırıyorlar. Üstüne Nutella'yı damlatıyorlar. Çok lezzetli bir tatlı çeşidi burada. 2,5 dinar. 25 TL'den geliyor. Abi gerçekten lezzetli. Tatlımızı yedik. Ananas suyumuzla beraber çarşının içine doğru gidiyorum. Bu çarşıdaki her ürün İstanbul'dan geliyor. %90'ı İstanbul'dan geliyor. Vietnam Nike ürünleri de çok fazla bulunuyor. Şu ayakkabıların mesela hepsi Vietnam ürünü. Şu çarşı bana Antakya'yı çok anımsatıyor. Eski uzun çarşı, ara sokakları falan çok anımsatıyor. Tunus makyaj ürünleriyle de meşhur bir ülke. Bu çarşıda her şey var. Hediyelik eşya, makyaj ürünleri, süs eşyaları, tarihi antika eşyalar da mevcut burada. Çok büyük bir çarşı. Ben geçen sene buradan çok alışveriş yapmıştım. Hatta tarihi bir kahve vardı. Şu an onu bulmaya çalışıyorum. Eğer onu bulabilirsem orada yine bir kahve içeceğim.
Hislerime yanılmıyorsam o kahveyi buldum gibi geliyor ama böyle rampa bir yerdeydi. Çok tarihi bir yer, çok eski tarihi bir çarşı burası ve her şey mevcut. El işi çantalar, süs eşyaları. Bana yakışırdı herhalde. Tunus'un yöresel kıyafetleri. Tunus'un yöresel kıyafetleri bu şekilde. Tunus 1881 yılına kadar Osmanlı Devleti'ne bağlı bir ülkeydi. Fransız işgalinden sonra Fransız sömürgesine girdi. Uzun yıllar zaten Fransız sömürgesinde kaldığı için burada Fransızca çok yaygın ve resmi dil olarak kabul ediliyor. Şu tatlılar her yerde var. Çok yaygın tatlılar ama çok sert. Ben sevemedim onları. Türkiye'ye dönerken mutlaka şu kartpostallardan alacağım. Çok güzel görüntüleri var. Özellikle Sidi Bou Said diye bir bölge var başkent Tunus'ta. Oraya ben Küçük Santorini diyorum çünkü müthiş bir yer. Ekstradan zaten oraya gideceğim. Oranın videosunu çekeceğim ama Tunus'un en pahalı bölgelerinden bir tanesi orası. Sidi Bou Said olarak geçiyor. Çarşıdan çıkarken şu Vietnam ayakkabıları gözüme çarptı. Yani birebir orijinal ürünler değil, Vietnam yapımı, Vietnam üretimi ayakkabılar. Burada çok fazla var zaten. Çarşı çok büyük ama giriş çıkışları çok dar. Bazen yürümekte zorluk çekiyorum.
Her yerde şu Vietnam ürünü ayakkabılardan mevcut. Bugünlük bu bölümün sonuna geliyorum. Tunus'la ilgili daha fazla merak ettiğiniz bilgiler varsa takipte kalabilirsiniz. Kanalın büyümesinde her yorumunuza ve beğeninize ihtiyacımız olacak. Boş geçmeden 1 nokta 1 virgül de olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.